Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Yeni haftaya girerken piyasanın gündemini yine Doktor Tuğberk Çitilci ile yorumlayacağız. Tuğberk Bey hoş geldiniz.
Sinan Bey hoş bulduk. Sağlıklı günler dilerim.
Sağ olun. Tuğberk Bey, bu hafta gündemimiz yoğun. Merkez Bankası'nın yeniden para politikası kurulu toplantısı var.
Evet.
Bu toplantıya giderken geçtiğimiz hafta içinde yaşananlar var, yurt dışında yaşananlar var, Türkiye'de yapılan açıklamalar var. Doların da seyrinin hafta boyunca aşağı doğru giderken haftayı tamamlarken yukarı doğru döndüğünü gördük. Şimdi yine 7.50 seviyelerine gelmiş durumda. Öncelikle Perşembe günkü toplantıyla başlayalım istiyorum. Bütün dikkatler o toplantı üzerinde. Siz ne bekliyorsunuz?
Evet.
Piyasalar ne bekliyor? Yatırımcıların faiz beklentisi nedir Merkez Bankası'nda?
Şimdi Perşembe günkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararında 50 baz puanlık bir artış bekliyorum. Politika faizinin 17'den 17,5, 17.50 seviyesine çıkması şeklinde. Piyasa katılımcıları güncel ankette 17'de sabit bırakması yönünde bir beklenti var. Fakat Perşembe gününden sonra gelen açıklamalar ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı S-400'de ikinci aşama, Biden'dan izin alınmayacak gibi haklı söylemleri ve bunun akabinde DEİK toplantısında o uzun bir dönemden beri alışık olduğumuz ama başkan değişikliğinden sonra çok duymadığımız tekrar yüksek faize ilişkin eleştirilerini dile getirdi. Ve piyasa bu eleştiriler tarafında acaba tekrar geriye mi dönülüyor? Merkezin yılın ilk çeyreğinde sıkı para politikası duruşunda bu söylemlerden dolayı bir olumsuzluk olur mu? İşte bunu fiyatladı. Onun için Türk lirası değer kaybederek o 7.35 daha sonra açıklama geldikten sonra 7.51 seviyesine doğru yükseldi. O 7.51'ler, daha doğrusu 7.50, 7.51'ler neden önemliydi? Çünkü geçmiş dönemde o Türk lirasının değerlenme hareketi başladığında o 7.51 noktalarında ikili dip vardı. Orası kırıldıktan sonra 200 günlüğü referans almıştık ve 200 günlüğün altında da hareketler olmuştu. Platformlarda ortalama olarak 7.24 düşük seviyesini görmüştük. Fakat ondan sonra Türk lirası 200 günlük basit hareketli ortalamasının üzerinde kalamıyor. Demek ki burada bazı soru işaretleri var. Bunlar ne? Birincisi, yabancı kurumların, ki bunlar da gerçekten Amerikan piyasasındaki amiral gemileri olduğu dikkate alındığında, işte Türk lirası için aşırı iyimser raporlar var. 7 seviyeleri ve hatta bazı kurum özellerinde 6,5 rakamları telaffuz ediliyor. Ve bu raporla desteklenmesine rağmen Türk lirasındaki bu pozitif algı fiyatlama tarafına yansımadı. Ve ülke risk primine baktığımız zaman da 300'ün aşağısında kalıcı olamadı. Şu anda 300, 325 bandında devam ediyoruz. Demek ki burada ileriye dönük beklentiler tarafında hala kalıcı bir iyileşme yok ki Ve buna bir de yurt dışındaki göreceli zayıf dolar temasını eklediğimizde biz bu işten tam anlamıyla faydalanabildik mi? Faydalanamadık. Evet, kur 8,5'tan 7,24'e geldi. Şu anda 7,5'a dengeleniyor mu? Dengeleniyor. Ama daha kalıcı stabil aşağı yönlü hareketlerde istediğimiz o pozitif fiyatlamayı göremedik. Şimdi bu noktadan sonra Perşembe günü Merkez Bankası'nın kişisel görüşüm faiz arttırmak dışında başka bir çaresi yok. Bu tutardan ziyade bu açıklamaya karşı Merkez Bankası'nın yarattığı sinyal etkisinin ve tırnak içinde piyasadaki karizmasının devam etmesi adına mutlaka bir faiz artışına gitmesi gerekiyor. Ki zaten bu açıklamayla ilişkilendirsek bile de yılın ilk çeyreğinde özellikle gıda tarafında işlenmiş, işlenmemiş gıda tarafındaki şoklar, yılın başından itibaren başta süt ürünleri ve diğer protein ürünlerine %25 ve üzerinde zamlar gelmesi bizim enflasyondaki yumuşak karnımız olan gıda kalemindeki şokların süreceğini gösteriyor. Merkez bunu baskılamak için kuru denge altına almak zorunda, kurun da dengeye alınması için faiz verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz yılın ilk çeyreğinde bu toplantı ve kalan iki toplantı olacak şekilde Merkez Bankası'nın yapabileceği en yüksek faiz artışlarını göreceğiz. Politika faizinde en yükseğini göreceğiz. Ondan sonra Merkez Bankası 2021 yılındaki hem pandemideki negatif unsur hem de büyümeyi desteklemek adına kredi aktarım mekanizmasına müdahale etmek zorunda. Bu da nasıl olacak? Hızlı arttırdığı faizleri hızlı bir şekilde geri vermek zorunda. Çünkü şu anda otomotiv satışlarına bakıyoruz. Sıfır otomobillerin fiyatları düşmesine rağmen kredi maliyetleri çok yüksek olduğundan dolayı otomotiv sektörü şu anda salt rakamsal olarak arzuladığı potansiyeli gösteremiyor. Ki zaten Sayın Cumhurbaşkanı da yaptığı açıklamada hep yüksek faiz, bankalara yüksek maliyetli kredilerden dolayı eleştiriler dikkate alındığı zaman da yılın ilk yarısından sonra Merkez Bankası'nın hızlı bir şekilde para politikasının gevşemesi gerekiyor. Tabii yılın ikinci yarısı dediğimiz zaman da şu koşullar altında çok uzun bir süre, o zaman döviz kuru ne olacak? Yani bu kadar pozitifliğe rağmen pandemi döneminde kur 200 günlüğün altında kalmıyorsa o zaman orada belli bir sıkıntı var. O da fiyatlamalara net olarak yansıyor.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Siz olası senaryoyu dile getirdiniz ancak olumsuz senaryo ne olabilir diye baktığımızda eğer TOBB'un açıklamaları vardı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı.
Evet.
Merkez Bankası beklendiği üzere bir faiz artışı yapmadığı takdirde doların Kırmasının risk oluşturacağı seviye nedir?
Evet. Şimdi buradaki olumsuz senaryo bir bütün olarak aslında şu. Merkez Bankası'nın yılın ilk çeyreğinde sıkı para politikası, yani %17 politika faizinde ne kadar biraz daha yukarı çıkabileceği ve ondan sonra da bu gevşemeyi ne zaman rahatlatacağı. Bu en olumsuz senaryo. Eğer bu gevşemeyi beklenenden daha hızlı yapacaksa bunun negatif etkisi net olarak Türk lirasında değersizleşme olarak yansıyacak. Ki politika tarafındaki uygulama fiyata yansıdığı zaman da işte o 7.50-7.51'in üzerinde kaldığımız sürece biz ilk etapta 7.80 ve oradan sonraki yurt dışındaki dolar temalarına bağlı olarak değersizleşme hareketlerini görüyor olabiliriz. İşte burada aslında olması gereken yurt dışı ve yurt içindeki bu pozitif rüzgarla beraber kur neden 200 günlük basit hareketli ortalamasının altında kalıcı olmadı? Bunun nedeni ileriye dönük beklentilerde tam kalıcı anlamda bir iyileşme yok. Bundan dolayı da hala Türk lirası tarafında, daha doğrusu Türk lirası sat döviz al şeklindeki talep devam ettiğinden dolayı kritik seviye 7.50, 7.51'in üzerinde kaldığı sürece o 7.80, 7.85 bölgelerine doğru bir oturma yapabilir. Ama ondan sonra bu toplantıda merkez diyelim ki faiz arttırmadı. Bu sefer Şubat, Mart'taki gelecek enflasyon verileri veyahut da yurt dışındaki dolar temasına bağlı olarak Ocak'ta yapmamış olduğu faizi artışını daha sert yaparak bu sefer yine reel ekonomi tarafında hasar verebilir. Aslında merkezin burada hem büyüme tarafında ki o da faiz ve diğer tarafta da döviz kuru arasında bir açmazı var. Çünkü bir tarafı baskıladığı zaman da öbür tarafta bir sıkıntı çıkıyor, öbür tarafı baskıladığı zaman da öbür taraftan bir sıkıntı çıkıyor. Ve aslında işin tek olarak da bu para politikası eşgüdüm olmadan sadece Merkez Bankası'nın salt faiz arttırması, indirmesiyle de çözülecek bir unsur değil. Bunun tek çözümü gıda taraftaki şoku azaltmak için üretim yapmak, girdi maliyetlerini azaltmak ve üreticiyi hibe veyahut da sıfır faizli kredilerle desteklemekten geçiyor.
Bu noktada bir de TOBB'un açıklamasını, Hisarcıklıoğlu'nun açıklamasını tekrar sormak istiyorum size. Biz faiz artışları gerçekleşmeden önce piyasa faiz artışı beklerken, faiz artışı yapılmalı derken esasında bunun olumsuz etkilerinde ne olacağını az çok tahmin edebiliyorduk, öngörüyorduk.
Evet.
Bunu 2021'in en azından ilk çeyreğinde yaşayacağımızı biliyorduk. Şu noktada KOBİ'lerin durumu ne kadar kötü? Geçtiğimiz dönemlerde düşük faizlerden kredi aldılar.
Evet.
İşler açılmadığı için şimdi o kredileri geri döndürmekte mi zorlanıyorlar? Nedir asıl sıkıntı burada?
Şimdi iki tane unsur var ekonomide. Birincisi faiz, öbürü döviz kuru. Ama Türkiye'nin bu yaşadığı finansal travmalardan dolayı ilk baktığı unsur döviz kuru. Ve genel algı da şudur. Türk lirası değer kazanıyorsa işler iyi, Türk lirası değer kaybediyorsa işler kötü. Faizi daha sonra bakar. Ancak ne zaman bakacak? Kredi çekmek istediği zaman da ev araba alacak. Ha diyecek ki faizler çok yükselmiş. Demek ki burada bir sıkıntı var diyecek. Ama reel tarafta şu anda tam olarak unsur borcu borçla döndürmek. O biraz daha KOBİ tarafında olan bir unsur. Çünkü Haziran döneminden itibaren ucuz maliyetli evet krediler alındı ama bunların hiçbirisi sıfır maliyetli değildi. Şimdi bunların ödeme süreçleri geldi ve maalesef bu pandemi belasından dolayı ekonomik aktivite tam randımana geçemedi. Ki bu KOBİ'lerin de oluşturduğu çoğu esnaf hala kapalı durumda. Açık olan da zaten başa baş maliyetlerini bile karşılayacak satış yapamıyor. Dolayısıyla burada işte merkezin bu sıkı para politikasında zirveyi bize göstertip enflasyon tarafında düşüş olacağına piyasanın ve katılımcıların inanarak hızlı bir şekilde bu faizi geri alması gerekiyor. Ama işte bunlar yapılırken de o konuşulan ve konuştuğumuz yapısal reformlar tarafındaki sorun çözülmeleri gerekiyor. Ve burada ilk etapta olması gereken reform da tarım tarafında olması gerekiyor. Çünkü şu anda gıda fiyatlarındaki algıdan dolayı insanların ileriye dönük beklentileri de bozuluyor. Çünkü normal vatandaş baktığı zaman da nasıl bizim işte ben saatlerce konuşsam bile de en sonunda alalım mı satalım mı ne yapalım mı geliyorsa vatandaş da markete, çarşıya, pazara gittiği zaman da aldığı ürünün fiyatına bakıyor. İşte bir ay önce gittiğindeki doldurduğu sepet maliyetiyle bir ay sonra doldurduğu sepet maliyeti veyahut da tekil olarak aldığı ürünün fiyatına sürekli zam geldiğini görüyorsa bu onun ileriye dönük beklentisini de bozuyor. Yani ekonomi sadece kurum ve kuruluşların oluşturduğu algıdan değildir. Ekonomiyi asıl oluşturan bizleriz. Yani Homo economics oluşturuyor. Biz onların algısını ileriye dönük iyileştireceğiz ki eşgüdüm halinde bir bütünle bu enflasyon tarafındaki unsuru devreden çıkaracağız. Bunun ikinci bacağında üretim olması gerekiyor. Çünkü zaten şu anda dünyada pandemi kaynaklı olarak bütün dünyadaki tarım fiyatlarında ciddi bir artış var. FAO'nun gıda endeksine bakalım. Hububat, et, süt %5'lerle %10'lar arasında yıllıktan yıllığa değişimler gösteriyor. Dolar bazlı maliyet artıyor. Buna bağlı dünyadaki gübre fiyatları, pestisit fiyatları artıyor. Mısır, buğday, hububat, şeker birçok tarım ürününde fiyatlar zirveleri görmüş durumda. Bir de buradan yurt dışından pahalı dolar maliyetiyle ithalat edip işte KDV, ÖTV diğer aktarım mekanizması maliyetleri eklediğiniz zaman da bu fiyatlara yansıdığı sürece Merkez Bankası'nın Sadece faiz arttırarak bunu önlemesinin mümkünatı yok. Sadece kuru göreceli baskıladığından dolayı zamlara yansıma oranı daha az oluyor ve insanlar da şöyle yapmıyor. İşte döviz kuru 7,5'tan 8'e gitti. Yüzdesel şu kadar fark var. Ben de bunu etiketime yansıtayım. Hayır, yansıtmıyor. Daha fazla şekilde yansıtıyor diğer maliyetler olduğundan dolayı. Zaten merkezin faiz arttırması ekonomi çok canlanır. İnsanlar çok fazla kredi talep ederler. İleriye dönük tüketimlerini cezalandırmak, ötelemek adına faiz arttırır. Ki şu anda zaten baktığımızda tüketici kredileri yüksek durumda. Bankalarda aktif pasiflerini ayarlamak için siz 12 aylık döneme kadar bir kredi çektiğiniz zaman da faizi daha yüksek, 24 ay ve üzeri biraz daha düşük, 33 aya yaklaştığınız zaman da daha düşük bir şekilde faiz vererek sürekli hem internet ortamında hem SMS'lerle işte kredi verilmesi teşvik ediliyor. Ki aslında baktığımız zaman da bu da doğası gereği normal, çünkü bankada kendi faaliyeti konusunda mudilerden topladığı mevduatı kredi olarak aktarması gerekiyor.
Tuğberk Bey, bir de şunu sormak istiyorum. Amerika'da bu hafta Biden'ın açıkladığı bir ekonomi paketi var, teşvik paketi var.
Evet.
Çok kapsamlı bir paket, 1.9 trilyon dolar toplamda baktığımızda. Yine daha önce olduğu gibi çek veriyorlar ve 2000 dolara daha önce olduğu gibi tamamlıyorlar insanlara verdikleri çeki. Bu da ister istemez ekonomiyi kısa vadede hızlı bir şekilde canlandırıyor, talebi arttırıyor, ekonomi içerisindeki hareketliliği arttırıyor olacak. Ben şunu sormak istiyorum, bir izleyicimiz de sormuş aynı şekilde. Bu teşvik paketinin tabii ki ne şekilde geçer, 1.9 trilyon doların tamamını Biden istediği gibi kongreden geçirir mi geçiremez mi ayrı bir tartışma.
Evet.
Ancak genel itibariyle bu pakete baktığımızda dolar üzerinde, S&P 500 üzerinde nasıl bir etkisi olacak?
Şimdi Biden zaten Trump dönemini aslında bir şekilde tekrar ediyor. Trump da ilk göreve geldiği zaman da o 2016 hatırlarsınız, işte muazzam altyapı harcamaları yapacağım dedi. İşte yollar yapacağım dedi, Amerikan havalimanlarını yenileyeceğim dedi vesaire falan ama adamın görev süresi bitti, bir şey yapamadı. Şimdi bu Biden'ın 1.9 trilyon dolarlık, ki orada da sizin dediğiniz gibi teşvik paketleri var ve aslında en önemlisi Amerika'da enflasyonu biraz daha tetikleyebilecek ki belki bu bilinçli de yapılmış olabilir. Asgari ücretteki ortalama saatin 15 dolar olması. Tabii o eyaletten eyalete göre değişiyor ama bir asgari ücret artışı da gözüküyor. Şimdi bütün bunlar pozitif bir unsur ama piyasa bunlar reel üretime, ekonomiye yansımadığından dolayı teşvik paketine karşı kuşkulu bakıyor ki zaten bunu da S&P 500 söylüyor.
S&P 500'de şu anda 3815 bölgesi kritik. Ve oradan da zaten kıramıyor, hep aşağı doğru geliyor. Şu anda 3700, 3750 üzerinde kaldığı sürece bir dengelenme süreci var. Ama önemli olan şu, şu anda 12 aylık dönem için yurt dışındaki önemli analistlerin S&P 500 için beklentisi 4000 seviyesinde. 3815 referans alalım, 4000 yaklaşık %5'lik bir potansiyel. Ki Amerika'nın borsaları için %5 çok da hani majör bir olay değil. Bir günde bile bu %5'i yapabilirsiniz yukarı yönde. Şimdi bu analistleri S&P tahminlerinde 4000 ve üzerine taşıyacak yatırım hikayesi ne olacak? İşte tamam, Biden geldi, teşviği verdi, Amerika kendi içinde duruluyor vesaire filan. Şimdi bu noktadan sonra Yellen'lı politikaları takip etmemiz gerekecek. Acaba Yellen piyasa tarafına nasıl bir etki verebilir? Çünkü şu anda S&P'de şunu konuşmuyoruz. Şirketlerin karlılıkları %20 artacak. Bu raporlara yansımıyor. Veyahut da işte tahminler 4000 üzerinde. S&P'de kimse şu anda 4500, 5000 seviyesini konuşmuyor. Ama şu anda FED'de 7,4 trilyon dolar var. Biden 1,9 verdi. Trump bir o kadar daha verdi. Yaklaşık neredeyse 10 trilyon doların üzerine çıkan bir para var. Ama bu gerçek anlamda hem ekonomik toparlanmaya hem de fiyat tarafında endekslerin toparlanmasına yansımıyor. Bu S&P açısından böyle. Dolar temasında da para arzını o kadar çok arttırdığınızdan dolayı doların değer kaybetmesi beklenirken bu sefer de kaydi paranın değeri düştüğünden dolayı göreceli olarak rezerv paraya tekrar bir kayma oluyor. Yani o kitaplardaki gibi para arzı artıyor, paranın değeri düşer, dolar daha fazla değer kaybeder olmuyor. Dolayısıyla biz o konuştuğumuz göreceli zayıf dolar temasında da sona doğru yaklaştık ki zaten şu anda doların aşırı değer kaybetmesi, aşırı da değerlenmesi için bir neden yok. FED ancak bilançoyu 15 trilyon dolar yapacak veyahut da ECB'den bir olay gelecek ki bu hafta da ECB var. Onlar da hiçbir şey yapamayacaklar, pas geçecekler. Tutanaklarda söylediler, Euro'nun değerinden endişeliyiz dedi. O Euro 1.23.73'lerden geri çekildi, 1.20 seviyelerine geldi ki orada da kritik seviye 1.20.30'lar. Onun aşağısı kırılırsa biz bu sefer zayıf euro, güçlü dolar konuşuyor olacağız. Dolayısıyla hani dolar aşağı yönlü hareketini tamamladı. Şu anda bir denge seviyesinde. Bu da Euro'nun değerini aşağıya çekiyor. Bu da gelişmekte olan ülkelere şuna sınıyor. Güçlü dolar, buna bağlı olarak gelişmekte olan ülkelerin para birimleri ve endekslere nasıl tepki verecek? Kuvvetle muhtemel negatif tepki verecek.
Bir de şunu sormak istiyorum. Fed herhangi bir adım atmayacağız dedi ancak ben size tekrar ileriye dönük olarak sorayım.
Evet.
Böylesine büyük teşvik paketi açıklanıyor. Bir para akışı kaynak sağlanıyor. Fed buna karşılık olarak varlık alımlarına devam ediyor. Faiz politikasına devam ediyor. Bunda bir değişiklik bekler misiniz önümüzdeki süreçte?
Şimdi kısa dönemde beklemem. Çünkü Powell 2020'deki en meşhur söylemi şuydu: faiz artsa bile varlık alımlarına devam edeceğiz diyor. Ama Fed bu yaptığından çok hoşnut mu? Değil. Çünkü ekonomiyi ve hükümeti bir illüzyona, yani bir anestezi etkisine alıştırdı. Bir sıkıntı oluyor, Fed gel, faiz düşür, varlık alımı yap, bilançonu arttır, işi kurtar. Ama gerçek anlamda hükümet, yani Amerika tarafında bu dengeyi bozacak bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Fed'in zaten bir noktadan sonra bu verdiği aşırı likiditeyi piyasadan çekmesi gerekiyor, sterilize etmesi gerekiyor. Ama tabii bunu pandemi belası olduğundan dolayı o 2013'teki Ben Bernanke dönemi gibi yapamaz. Belli bir noktadan sonra, yani bu yılın sonuna doğru belki, o da çok iyimser bir senaryo olur. Sinyal etkisiyle bu varlık alımlarının azaltılması gerektiğini ve buna ilişkin bir yol haritasının sinyalini belirtebilir. İşte buradaki hassas dengeyi de, yani Biden'la Fed arasındaki dengede Yellen'a çıkıyor iş. Buradaki emniyet sübabı Yellen oluyor. Çünkü biz geçmiş dönemde ne gördük? İşte Trump direkt işte Powell'ı görevden alacağım, Powell dediğimi yapmadı gibi bir bağımsızlık ve güç savaşı vardı ve piyasa bunu sevmiyordu. Şimdi Biden aynı hataya düşmez. Onun için Yellen'ı zaten ekibine aldı. Şimdi buradaki ara mekanizma Yellen tarafında. Kuvvetle muhtemel bu geçişte Yellen tarafından kaynaklanacak ama bu senaryoyu konuşmak için oldukça zor. Ama pandemi bir anda biter. Bu aşılama çok başarılı olur. İş geçer. O zaman bunu konuşmak için devreye gireriz. Ama öncelikli olarak pandemi, ondan sonra Fed, Biden, Yellen politikaları ve ondan sonrasında da dolar teması bu hiyerarşide devam eder diye düşünüyorum.
Pandemi demişken isterseniz bir de pandemideki son duruma bakalım. Aşılama süreci devam ediyor. Hem Avrupa'da devam ediyor hem Amerika'da devam ediyor.
Evet.
Bir yandan bu sürecin olumsuz ekonomik etkileri de görülmeye devam ediyor. Ocak ayında Amerika'da işsizlik maaşı başvurusunda bir artış oldu. İşsizlik oranının yeniden artış eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu aşılanma sürecini nasıl görüyorsunuz? Bir gelişme var mı bu haftaya baktığımızda?
Şimdi yani Avrupa tarafına baktığımızda zaten bu aşının icadı şahin. Yani bir Türk olarak bundan çok gurur duyuyoruz. Evet, bir Pfizer-BioNTech'te bu aşı çok yaygın şekilde verildi ama Avrupa'ya bakıyoruz. Almanya Şubat ortasına kadar kapalı. Fransa'da sokağa çıkma yasağı var. İtalya önlemleri arttırıyor. Danimarka'da işte BioNTech aşılarından şu kadar ölündü şeklinde açıklamalar geliyor. Yani Avrupa hani çok abiyane bir tabir olacak ama tekrar kırılmaya başladı. Şimdi bu aşılamayı çok hızlı bir şekilde arttırmaları gerekiyor ki bizim ekonomimizin desteklenmesi hem turizm hem de ihracat anlamında. Evet, bizde bu sizle hep konuştuğumuz Aile sağlık merkezleri kılcal damar gibi Türkiye'nin her yerine yayıldığından dolayı biz aşılamayı Avrupa ve Amerika'dan çok çok hızlı şekilde yaparız. Ki zaten bu da rakamlarda net olarak gösteriliyor. Ama sadece bizim aşılanmış olmamız da yeterli olmuyor. Şimdi turizm sezonu açılacağı zaman da bakalım bu Avrupalılar bize turist gönderecekler mi? Şimdi ne konuşuyoruz? Bir aşı karnesi olsun. Ve o aşıda da kendi aşılarının olmasını istiyorlar. Yani kapital sistem yine yapacağını yapıp korumacı mantığa çekiliyor. İşte bizdeki olanlar nedir? Rus aşısı var, Sinovac'lar, Coronavac'lar var. Onu kabul etmeyecekleri şeklinde açıklamalar var. Bu sefer de onlar da derse ki Türkiye'deki aşılanma BioNTech aşısı değil, bundan dolayı kendi turistlerini bize göndermiyoruz dedikleri zaman da iş sıkıntı. Ki zaten bu işin de arkasında Doğu Akdeniz'de acısını alan Yunanistan var. Aşı karnesini ısrarla istiyor. Neden bunu istiyor? Çünkü Türkiye'ye turizm pazarını kaptırmak istemiyor. Avrupa'yı bunun için baskılıyor. İşte bu süreç bizim tarafta iyi gitse bile de Avrupalıların bu tarafında işler nasıl çözülecek ve bizim o turizmdeki ki geride bıraktığımız haftada Turizm Bakanı da açıkladı, o 20-30 milyar dolar potansiyelin üzerine çıkmak istiyoruz. Nisan'dan sonra aktivite başlar şeklinde işte Yunanlıların bu aşı karnesi ve işte BioNTech aşısı olmazsan gidemezsin, bize gelemezsin demeleri bu koruyucu bariyer tarafında ekonomi anlamında oldukça bir risk. Tabii bu da siyasilerin çözeceği bir gündem başlığı.
Bu noktada siyaset demişken, Avrupa demişken yine ileriye dönük olarak şunu da sormak istiyorum. Merkel dönemi Avrupa'da kapanıyor. Merkel çok etkin bir aktördü uzunca bir süredir.
Evet, evet.
Merkel'siz Avrupa ne anlama gelir piyasalar için? Nasıl bakıyorlar?
Şimdi aslında Merkel'siz Avrupa Türkiye için ne anlama gelecek? Çünkü Merkel Avrupa tarafında o Yunanistan ve Fransa'nın aşırı çıkışlarında çok net bir şekilde emniyet sübabı olmuştu. Hem Doğu Akdeniz'deki gerilimin bir savaş boyutuna gitmesindeki engelleyici hem Türkiye tarafı hem de Avrupa'yı temsil eden Merkel'di. Şimdi Merkel'siz bir Avrupa tarafı belki biraz daha Macron'un güç kazanacağı bir unsura gidebilir. Çünkü baktığımızda her ne kadar Avrupa Birliği'ni işte o kömür tarafından Almanya, Fransa kursa bile de Almanya, Fransa zaten yıllardan bir tarih boyunca didişen iki imparatorluk. Ve Fransa burada güçlenebilecek mi, güçlenmeyecek mi? Ki Macron'un hareketlerine baktığımız zaman da Merkel'in yerine geçmek istiyor. Her ne kadar Türkiye'ye mektup gönderdi, hani ilişkileri iyileştirmek istiyoruz. Çünkü bu kadar aksiyon aldı, başarılı olamadı. İşte ben o taraftan biraz tedirgin olurum Türkiye tarafında. Ama diğer piyasalar tarafında, yani Avrupa özelinde Merkel olmadığı zaman da orada bir sistem olduğundan dolayı o sistem piyasaları rahatsız etmez. Yani orada kurum ve kuruluşlar kişi üzerine kurulu değil, sistem üzerine kurulu olduğundan dolayı herhangi bir negatif unsur olmaz.
Tuğberk Bey, son olarak piyasaları konuşmadığımız piyasaları hızlı hızlı sormak istiyorum. Borsa İstanbul'da bu hafta ne takip etmeliyiz? Enerji piyasalarında ne oluyor? Altında ne oluyor?
Şimdi Borsa İstanbul tarafında yurt dışı tarafını takip ediyoruz. Kuvvetle muhtemel Borsa İstanbul tarafında bu perşembe günkü karar kritik olacak. Faiz arttırmazsa Borsa İstanbul için negatif bir unsur devreye girebilir. Ki zaten yabancı banka hisse senetlerini satmaya devam ediyor. Kuvvetle muhtemel biz bu haftada banka hisse senetlerinden bir çıkış görebiliriz. Endekste göreceli geri çekilmeler. Orada da referans 1500. Çok teknik isteyenlere 13 günlük basit hareketli ortalaması 1507 seviyesi var. Bunun üzerine kaldığı sürece bir risk yok. Ama perşembedeki karar bütün Türk varlıklarını etkileyecek. Yani faiz arttırdı, pozitif bir senaryo, faiz arttırmadı, piyasa buna negatif bir reaksiyon. Enerji tarafında petrol fiyatlarında bir yükseliş vardı ama buradaki sıkıntı talep bunu desteklemiyor. Hep arz yönlü bir destek veriliyordu. Şimdi piyasa buna baktı. Talep toparlanıyor mu? Toplanmıyor. Onun için işte Brent petrol 5 dolara yakın geri çekildi. Şimdi burada Brent'in 50 dolar ve üzerinde kalmasını takip ediyoruz. Kuvvetle muhtemel de kalır. Ons tarafında şu anda 233 günlük basit hareketli ortalama var. Yani 1807 seviyelerinden geçiyor. Hem Mart'taki 1500'deki çıkış oradan başlamıştı ve bir önceki dip seviyesi de o 233 günlükten tepki alarak yukarı gitmişti. Dolayısıyla ons tarafında da bu 1800, yani daha doğrusu 233 günlük basit hareketli ortalama kırılmadığı sürece tedirgin olmam ama bir miktar ons tarafında hem Amerikan tahvil faizleri hem dolar temasının yükselmesinden dolayı bir geri çekilme olabilir ama bu geri çekilme ilave gelen teşvik paketleri ve tırnak içinde küresel ekonomiye ilişkin belirsizliklerden dolayı altın içinde tamamen devreden çıktı demezdim.
Çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Değerli izleyiciler, bugünlük burada noktayı koyuyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.